Şimdi arkadaşlar Türkçe'de ünlü harfler yani sesler. Bu çok önemli. Telaffuz çok önemli. Burada iyi çalışıyoruz. Çünkü bu seslerde, bu harflerde, bu seslerde problem var. Her yerde problem var. Tamam mı arkadaşlar? Önce, önce ben okuyorum iki defa, sonra beraber okuyoruz. Kalın ünlüler. A, I, O, U. A, I, O, U. Beraber okuyalım. A, I, I, O, U. A, I, O, U. Hı hı. A ayakkabı.
A ayakkabı.
I ıslak.
I ıslak.
O okul.
O okul.
U uzak.
O uzak.
Arkadaşlar bunlar kalın ünlüler ve büyük ses var. A, I, O, U. Şimdi ince ünlüler ve daha küçük bir ses var. Önce ben okuyorum. Lütfen bekleyin. İki defa ben okuyorum. E, I, Ö, Ü. E, I, Ö, Ü. Şimdi beraber I, Ö, Ü.
E, I, Ö, Ü.
E, I, Ö, Ü.
E, I, Ö, Ü.
Evet. E, el.
E, el.
İ, iki.
İ, iki.
Ö, öğrenci.
Ö, öğrenci.
Ö, öğretmen.
Ö, öğretmen.
Ü, üç.
Ü, üç.
Evet. Şimdi kalın ünlüler ve ince ünlüler beraber okuyoruz ve görüyoruz nasıl bir fark var. Tamam. A, I, O, U, E, I, Ö, Ü.
A, I, O, U, E, I, Ö, Ü.
Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Lütfen sen oku.
A, I, O, U.
Çok güzel. Sen oku.
A, I, O, U.
Teşekkür ederim. Sen oku.
A, I, O, U.
Sen oku.
A, I, O, U.
Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Şimdi ince ünlüleri okuyoruz. İnce ünlüleri siz okuyorsunuz. Tamam. Evet. Lütfen oku.
E, I, Ö, Ü.
Güzel.
E, I, Ö, Ü.
Güzel.
E, I, Ö, Ü.
Emin, sen de oku.
E, I, Ö, Ü.
Teşekkür ederim arkadaşlar. A, I, O, U, E, I, Ö, Ü.
U.
Bir defa daha. A, I, O, U, E, I, Ö, Ü. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel. İnşallah telaffuz çok güzel olacak. Teşekkür ederim.